Bugün Canlı Dereler Vadisi'ndeyiz. Nedir bu Canlı Dereler Vadisi? Gördüğünüz gibi neredeyse her varlığa benzeyen peri bacalarının olduğu bir yer. Nerede peki burası? Devrent Vadisi'nin yakınında bir yerde. Devrent Vadisi dediğimiz yer bir darboğaz. İşte Zel ve Avanos tarafına geçerken, giderken kullanılan bir yer. Daha önce bununla ilgili bir video yapmıştık. Orada bir Halide Türbesi var. Dağın üzerinde. Çok küçük bir yer. Bununla alakalı bir belgeseldi. Ondan bahsederken kullanmıştık Devrent Vadisi'ni. Devrent Vadisi bir sınır karakolu olan bir zaviye diyebileceğimiz bir yere ev sahipliği yapıyor. Daha sonrasında öğrendiğimiz bilgilere istinaden de Devrent aynı zamanda Osmanlı Türkçesinde e, zaten sınır karakolu anlamına geldiğini öğrenmiş oluyoruz. Burası da Devrent'e varmadan hemen sol tarafta kalan bir mühit. Aslında bayağı büyük e, bir yer ve e, içerik bakımından Devrent'ten daha zengin. Ama gelin görün ki Devrent buradan çok daha popülerliğe ve bilinirliğe sahip. E burası tabii oranın yanında biraz daha sönük kalıyor. Dediğimiz gibi buraya Canlı Dereler Vadisi denmesinin bir sebebi neredeyse her varlığa benzeyen bir kaya oyma şeklinin olmuş olması. Ama diğer bir e, sebebi de şu ki buradaki peri bacaları aynı insan ömrüne benzer şekilde doğuyorlar, yaşıyorlar ve ölüyorlar. Binlerce yıla yayılan bir süreç. Yaklaşık yirmi sekiz bin yıl içerisinde gerçekleşiyor peri bacası. Burada yavaş yavaş doğuyorlar. Burayı da görecek olursak burada da bilindik peri bacası evresine yavaş yavaş geçiyorlar bunlar. Bakın mesela şunların da yavaş yavaş şapkası oluşmaya başlamış. O çok bilinen peri bacası tipine, ikonik peri bacası tipine geçişte mevcut. Düşünsenize, binlerce yıl öncesinde Kapadokya'da yaşayan ilk insan gruplarından birisisiniz, bir üyesisiniz o grubun.
Çevrenizde bir sürü olaylar oluyor ve sizin bu olaylara bir anlam yüklemeniz gerekiyor. Buna kendinizi belki bir noktada yani mecbur hissediyorsunuz. Çünkü en önce gördükleri en büyük varlık demek doğru değil ama obje, nesne Erciyes Dağı. Biraz ileride Hasan Dağı. Bunların patladığını, özellikle Erciyes Dağı'nın patladığını görüyorlar. Bunu nereden biliyoruz? Çatalhöyük'teki duvar resimlerinden biliyoruz. Yani burada yaşayan ilk insanlar Erciyes'in patladığını görmüşler. Patlamasa bile en azından gümbür dediğini vesaire görüyorlar, duyuyorlar. Bunun dışında şimşek çakıyor, yıldırım düşüyor, bir anda bolluk oluyor, yağmur yağıyor. Tabii belki yağmurun bile o kadar aslında kıymetli bir şey olup olmadığını bile bilmiyorlar. Dediğimiz gibi yıldırım düşüyor, yangın çıkıyor. Anlamıyorlar. Bununla birlikte burası çok enteresan bir coğrafya. Çevresinde gördükleri her varlığa benzeyen peri bacaları mevcut. Bu varlıklar içerisinde sevdikleri de var, korktukları da var, kaçındıkları da var. Yani o dönemde onları alt edebilecek canlılara benziyor bazıları. Bazıları da kaybettikleri sevdiklerine benziyor. Eğer ki iyi bir gözlemciyseniz buradaki bu peri bacalarının zaman içerisindeki değişimlerini gözlemleyebilirsiniz. Bir insan ömrüne sığacak şekilde küçük değişimlerini fark edebilirsiniz. Özellikle gece dolunay olduğunda burası çok güzel gözükür. Çok güzel bir manzaraya sahip olur ama o dönemde burada yaşıyorsunuz, gece burada kalıyorsunuz. Ayın ışığı vuruyor, gölgeler oluşuyor, yansımalar oluşuyor. E, hayal dünyanız bunun etkisinde kalıyor, buna göre şekilleniyor. E, cevap açlığı çektiğiniz bir sürü soru var. E, bunun neticesinde de bu yaşadığınız coğrafyayı ve sorduğunuz soruları birbiriyle ilişkilendiriyorsunuz. Bu peri bacalarına daha fazla anlam yüklemeye başlıyorsunuz. O yüzdendir ki Kapadokya'daki insanların inandıkları ilk din demek pek doğru değil animizme. Din diyemeyiz. Aslında bir e, inanç felsefesi demek daha doğrudur. Bir politeizm, bir monoteizm gibi e, bir inanç felsefesi olan animizme tabi olma eğilimine giriyorlar. Buradaki her gördükleri şekle veya yapıya, biçime, kaya oyma şekline demek daha doğru belki de bir anlam yüklüyorlar ve bu onların inancını büyük ölçüde etkiliyor.
Bu ta günümüze kadar gelen bir e, gelenek oluyor diyebiliriz. Çünkü yine canlıya benzeme özelliklerine istinaden burası için bazı hikayeler ve masallar uyduruluyor. Bu geçmişten gelen bir gelenek. İşte burada yaşıyorlarmış insanlar veya bir kervan geçiyormuş, zulme maruz kalmışlar. Az önce bahsettiğimiz Halil Dede mesela. Yakın zaman aslında. Bir dua ediyor. O kervana kötü davranan eşkıyalar taşa dönüyor. Veya adamlar, yani kaçan insanlar öyle bir dua ediyor ki ya bizi kuş et ya da taş et, kurtulalım bu zulümden falan diyorlar. Yine buradakiler en nihayetinde taşa dönüyorlar. Peki bizim buraya geliş amacımız nedir? Canlı Dereler Vadisi'ni canlandırma üzerine bir projemiz var. Bu projenin kapsamı içerisinde bazı animasyon teknikleri kullanacağız. Onun dışında da uzun pozlama fotoğraf çekeceğiz. Aslında şu an gündüz gelmemizin sebebi de bu fotoğraflar için uygun peri bacalarını belirlemek diyebiliriz. Daha sonrasında gece gelip tekrar çekim yapacağız. Ee, neden peki burayı canlandırmak istiyoruz? Az önce bahsettiğimiz gibi burası Devrent'in çok yakınında, onun dışında Ürgüp'e yakın bir noktada bu şekilde peri bacası popülasyonu pek yok. O yüzden burası çok önemli. Bu yüzdendir ki yaptığımız festivaller sırasında veya düzenlediğimiz turlar sırasında burayı mutlaka programımıza katıyoruz. Çünkü insanların aslında burayı görmesi gerek. Hatta onun dışında yine bazı projelerde çocukları falan buraya getirip öğrencileri burada gördükleri peri bacalarının hangi hayvana benzediklerini çizmelerini vesaire de istedikleri oluyor bazı eğitimcilerimizin. Bu yüzden burası çok önemli bir mevki. Biz de böyle bir projeye adım attık. Ee, uzun pozlama, hem uzun pozlama tekniği hakkında biraz bilgi vereceğiz, hem de buradaki peri bacaları hakkında yine kapsamlı bilgiler içeren bir proje olacak. Bazı şeyleri, özellikle yüksek cisimleri veya çok hacmi olan cisimleri yanına yaklaştığınızda onun heybetini veya ne anlam ihtiva ettiğini anlamayabilirsiniz. Mesela bir dağın dibine geldiğinizde veya tırmandığınızda onu tam olarak göremezsiniz. O dağı en iyi haliyle görmek için biraz uzaktan bakmanız lazım. Buradaki bu peri bacası popülasyonu için de aynı şey geçerli aslında. Farklı bir sürü şeye benzeyen peri bacası var, onu fark edebiliyorsunuz ama bir yüksek tepeye çıktığınızda, mesela Halil Dede'nin türbesinin olduğu kısma çıktığınızda bu tüm peri bacalarını bir arada görüyorsunuz ve sizin zihninizde enteresan şekilde bir topluluk hissi canlandırıyor. Ya şimdi mesela artık yavaş yavaş çekimi tamamlayıp e, aracımıza dönüyorduk. Ama hem e, bulduğumuz yer ile alakalı bir şey söyleyelim dedik. Hem de bu mekan bana anlatılması gereken farklı bir konuyu daha hatırlattı açıkçası. Şimdi peri bacaları aslında dünyanın farklı birçok yerinde var. Alplerde var mesela, en çok bilineni. Amerika'da ulusal parkların bazılarında var. İşte bu coğrafyada İran'da var. Hatta Anadolu'da bile farklı noktalarda var. Ama Kapadokya'yı özel kılan aslında içerisinde yaşamın olması. Bir yaşam kültürünün olması. Burada mesela özellikle Canlı Dereler Vadisi'nde böyle gördüğünüz oyuklar var. Ve bu e, yeraltı şehirleri vesaire binlerce yıla kadar gidiyor ama bunlar biraz daha yakın tarihli olabilir. O dönemden kalanlar da var. Ama en fazla o dönemki azizlerin, rahiplerin kullandığı mekanlar. Bizdeki bir lokma bir hırka mantığıyla onlar da gelip buraya yerleşebiliyorlar. Şimdi tesadüfen mesela burada gezerken bulduğumuz, denk geldiğimiz yerlerden bir tanesi bura. Buna benzer birçok yer var. Bunların içerisinde yine o dönemlerden kalma fresk kalıntıları mevcut. Şimdi insanların tabii dikkatini çekiyor bu. Özellikle yabancı turistlerin. Bu şekilde bir yaşam kültürü olması burayı bura yapan. Kapadokya'yı aslında ön plana çıkartan bu. O yabancı turist geldiğinde belki geçmişinden özellikle dini motifler olduğu için bir hatıra buluyor. Ya da işte yaşadığı toplumda önemli bir kahraman, tarihi bir komutan doğuya sefere çıktığında geldiğinde şunu düşünüyor. O komutan belki e, ordusuyla beraber buradan geçti, bu kayaya yaslandı vesaire. Müzede görev yaptığımız için bunları görebiliyoruz. Ama biz kendi elimizle bu kültürü mahvediyoruz. Çünkü bu tip yerlerin neredeyse tamamı, özellikle yeraltı evleri, içerisinde tünel barındıran yeraltı evleri, şehirlerin bir kısımları vesaire tamamen otel oluyor. Kalanlar da otel olmayı bekliyor. Buraya gelen turist buradaki yaşam kültürünü görmeye geliyor. Bakın çok dikkat edin. İlk buradaki turizmin başladığı dönemde insanlar kendi araçlarıyla geliyordu. Burada yaşayan insanların evlerine konuk oluyordu. Çünkü evleri de bu şekilde yeraltı ögeleri veya kayadan barındırıyordu. Peri bacalarıyla mutlaka bir ilişkisi vardı. Ama biz bu tip yerlerin tamamını otel yaparsak insanlar gezecek yer bulamaz. O yüzden her şey dahil turlara giriyorlar, çıkıyorlar. İşte Kapadokya'ya geliyorlar, belli bölgelere girip çıkıyorlar. Bu tip Canlı Dereler Vadisi'ne vesaire uğrayamıyorlar. Çünkü her yer belirli. Şimdi biz burada tesadüfen gördüğümüz bir kaya oymasının içerisine girip bunu size göstermek istiyoruz.
Kaya oyma e, mekanının içerisindeyiz. Bilemiyoruz, belki testlerle vesaire ortaya çıkar bu ama kendisi de oymuş olabilir. Çünkü bu tip kaya oyma mekanlar kolay bir şekilde oyulabiliyor. Peri bacalarının aslında tercih edilme sebeplerinden bir tanesi de bu. Ya da kendisinden öncesinde vardır, kendisi biraz daha şekil vermiştir. Fark etmez ama bu buradaki yaşayan her toplum için, tarih boyunca buraya yerleşen her toplum için buralarının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ben mesela burada geçiyor, belki ayin yapıyor ya da kendisinin kaldığı bir yer de olabilir. Bunu bilemiyoruz ama daha çok bir ritüel mekanı olarak ön plana çıkıyor. Biraz daha sade işlemeler mevcut. Pek fazla büyük resimli fresk göremiyoruz. Belki ikonoklazm döneminden kalma olabilir veya varsa da silinip yeniden yapılmıştır, emin değilim. Net bir şey söylemek istemiyorum bu konuda ama küçük nişler ve işlemeler mevcut vaziyette. Eminim, şu konuda eminim, bu tip yerler Avrupa'da olsaydı veya yurt dışında olsaydı çok büyük bir önem gösterirlerdi bu tip yerlere. Ama şuna bakın yani, tesadüfen buluyoruz. İçerisinde e, pislikler mevcut vaziyette. Artık e, kim giriyor, kim çıkıyor bilmiyoruz. Şimdi burası bugün için belki de belli değil. O dönemde gerçekten insanların uğrak bir noktası olabilir. Ama velev ki o dönemde yine böyle biraz daha gizli saklı bir yer olarak kabul edecek olursak burayı, e yine bir defa saklanıp inzivaya çekilmek için kullanılmış olabilir ve korunaklı bir yapıya sahip. Yani şimdi biz pek fazla şey taraftarı değiliz. Kapadokya'da yeraltı yerleşimlerinde yaşayan herkesi kaçıp saklanmak için oraları kullanıyormuş gibi bir anlama etme eğiliminde değiliz. Çünkü bu insanlar fare değil. Bu insanlar bir yaşamı devam ettiriyor aynı zamanda bu yeraltı evlerinde. O yüzden belki korunma amaçlı da yapılmış olabilir ama daha çok yani şu içerideki dışarıdaki soğuğa göre içerideki sıcaklığı hissediyorsundur Cengiz abi yani. Bunun için bile burası tercih edilebilir. İçlerinden birini seçmek pek de şey değil, önemli de değil. Seçmek de zor zaten. Üçü de belki de bu konuda etkilidir diye düşünüyorum.
Peki Ömer Bey, tam ibadet yerinin karşısında olan giriş kapısının gün batımına bakmasına bir anlam yüklemeli miyiz?
Evet. Şöyle, inanç sistemlerine ev sahipliği yapan mekanlarda özellikle mimarinin gelişmesiyle beraber cam ve içeri, içeriye ışık alan yapılara çok fazla önem veriliyor. Çünkü bu içerideki biraz daha ruhani motivasyonu güçlendiriyor diyebiliriz.
Burada da pek fazla cam tercihi, yani pencere daha doğrusu tercihi yapamayacakları için içeriye ışığın alınmasını, aynı zamanda ışıkla beraber bunun da burada yapılacak ritüele biraz daha destek olması için bu şekilde bir e, perspektif, bu şekilde bir açı benimsemiş olabilirler diye düşünüyorum. Dediğiniz gibi artık yavaş yavaş e, vakit akşama doğru geliyor. Böylelikle de içeriye büyük bir ışık hüzmesi geliyor. Bu da ruhani bir yapıya destek oluyor. Mesela burada da yavaş yavaş ömrünün sonuna gelen bir peri bacasını görüyoruz. Şapkası düşmüş, artık yok oluş sürecine gel- girmiş. Tabii bu yine çok uzun yıllar alacak. Bunun en tipik örneğini nerede görüyoruz? Kapadokya'da, Paşabağlar'da daha fazla görüyoruz bu tipte peri bacalarını. Evet, farklı bir kaya oyma mekanının içerisindeyiz. Burası da dönem din adamları tarafından kullanılmıştır. Muhtemelen içerisindeki çizimlerden, fresklerden bunu anlıyoruz. Bu yapıda önceki gittiğimiz yere göre daha fazla kalıntı mevcut vaziyette ve daha anlam bütünlüğü sağlayabilen freskler var. Burada bunu görebiliyoruz. Buraya daha önce gelmiştik. Daha önceki belgesellerimize de konu olmuştu burası. Gerçekten görülmeye değer bir mekan. Canlı Dereler Vadisi'ni gündüz gözüyle gördük. Çekeceğimiz yerleri aşağı yukarı belirledik. Şimdi bir gece artık Cengiz Büyükakten'i alıp buraya geleceğiz ve uzun pozlama çekimlerimizi bu Canlı Dereler Vadisi'nde deneyimleyeceğiz.
Ön camı temiz mi? Baksana.
Evet, gayet iyi bir e, şu an perspektifle karşı karşıyayız. Perspektif doğru bir kullanım mı şu an emin değilim. Şimdi bunların biraz daha heybetini yansıtmamız gerek. Heybetin yansıtılması için daha alçaktan çekimin yapılması lazım. O yüzden biraz daha yerden yukarıya doğru bir çekim izleyeceksiniz. Evet Cengiz abi, el fenerimizi açarsak.
Bakalım sonuç nasıl bir fotoğraf çıkmış. Şu an ekranda görüyorsunuz siz fotoğrafı. Yüksel amcamla bir gelmiştik biz buraya. Oradan biliyorum ya. Evet, bu arada yeni fotoğrafımız hazır.
Bu daha iyi.
Gayet iyi. İnanılmaz. Şu an tüm uzun pozlamanın nimetlerinden yararlandık. Yani bayağı karanlık şu an. Burayı bir aydınlatabilir miyiz Cengiz abi?
Deniyorum.
Tamam.
Dur bir dakika basma. Bu daha iyi galiba ya. Şu an görüyoruz.
Evet, normalde kamerada otuzdan sonra bulba geçer. Bulb'da da işte ne kadar basarsanız da o kadar çeker. Ama bu titreşime vesaire sebep olur. O yüzden ben fareyle uzaktan kontrol edip o şekilde halledeceğim. iki dakikalık bir çekim yapalım çünkü otuz saniye bile gayet yeterli oluyordu. Bakalım iki dakikada falan nasıl olacak. Şu an ekranda görüyor olmalısınız siz, bir gördüğünüz o fotoğrafı. Bu işte dünyanın döndüğünün kanıtıdır. Bu kadar net yani. Yok dünya dönmüyordu bile. Ya iki dakika boyunca çek.
Peki Ömer Bey.
Yıldız oradan oraya gidiyor. <laughs> Demek ki ben buradan buraya.
Ömer Bey, Ömer Bey.
Bak.
Dünya durur da her şey dönerse yine aynı görüntü olur.
Hayır.
Aynı şeyin ispatıdır.
Hayır. Bir kere o Newton'un fiziğine, eylemsizlik yasasına aykırıdır. Bu bir. İkincisi, hakaret bile neredeyse dengin olan insan. Bütün piller bitti. Saat yirmi iki yirmi iki. Dilek tut. Havayı da hemen gösteriyorum. Eksi altı derece. Kalp atışımı boşver. Stres seviyem çok fazla. Şişkin ay eksi altı, eksi dokuz arası. Ay ışığını göstermek istiyorum. Gayet iyi.
O gördüğünüz yer Ürgüp. Orası Ürgüp. Şurada sıra sıra olan yerler Kaya Kapı. Şu an otel. Ee, şu onun yanındaki yılan kuyruğu gibi olan yer Nevşehir yolu, Nevşehir çevre yolu. Ürgüp dedik. Burası Yeni Toki. Yeni Ürgüp diyebileceğimiz uzak o bahçeli falan olan yer. Ulaşlı, Çökek. Yani şu ayak izleri bizim ayak izlerimiz. Bizden başka <laughs> hiç kimse gelmedi. Burada biz Bağbozumu'nda festivalin ikinci gün gecesini burada yapardık. Dolunay'a yine denk getirilir. Ee, burada dolunay ışığı o kadar güzel vurur ki buraya. Yani insanların hayal kurmasına aslında bir yol açar. Bu bir gölge oyunudur. Unutmayın. Başta da söylediğimiz gibi insanların kolektif bilinci, hatta kolektif bilinçaltı bu şekilde şekillenir ve artık ortaya çıkan kolektif bilinç dışıdır. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bayağı uğraştık. Ötekilere göre farklı bir deneyim oldu bizim için. Bu gece vakti herhalde insanlar, bilmiyorum gören neden oldu mu deli der bize. E, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere efendim.